Yarın öbür gün Amerika'dan ya gel etme eyleme hani tamam bir problemler oldu ama falan bir sulh olalım gelir mi diyorsunuz?
Elbette. Kesinlikle. Sizinle yine mutlaka ilişki kuracağı bir çıkar devşirir. Tamamen öyle bir yanı yoktur. Bunu net saptayalım.
F-35'leri şöyle bir alın gelin falan filan.
Her yola girer. Şimdi bir şey daha ekleyeyim. Bir şey daha varmış biliyor musunuz Ahmet Bey?
İyi o zaman hocam yani.
Bir çatışma alanı daha varmış. Niye sevmiyormuş Türkiye'yi? Bölgede ve Müslüman dünyasında Türkiye'nin genişleyen rolü de rahatsız ediyormuş Amerika'yı.
Ama bence esas beni çok etkiledi o neydi birinci şey okudunuz ya.
Okuyayım bir daha. Türkiye'nin savunma sanayinde kendi kendine yetme konusundaki artan isteği.
Bu var değil mi hocam?
Var tabii. Evet.
Muhteşem bir şey ya. Hakikaten çok önemli.
Evet. Bu. Yani cumartesi günkü yazımda buraya odaklanarak bunun etrafında dolduracağım, yazacağım. Şimdi peki bu Müslüman ülkelerindeki Türkiye'nin genişleyen rolünde niye rahatsız oluyor bu? Körfez ülkeleri falan Müslüman değil mi? Onlardan niye rahatsız olmuyor? Ha niye rahatsız oluyorsun ya? Desene İslam'la demokrasiyi birleştirmiş model ülke. Ne kadar güzel. Her tarafta bu etkinliği kıymetli bir şey. Ama burayı sen şuraya getiriyorsun. Bu ihvancı politika falan deyip bir emperyalist şey var, jargon var. Ne olduğunu da bilmeyen bunu söyleyenler. İşin özünü de bilmiyor. Dolayısıyla işi buradan sıkıştırmaya çalışacak. Bir de şey daha varmış. Türkiye'de demokrasinin kötüleşmesinden de çok rahatsızmış Amerika.
Vay vay vay.
Müthiş bir demokrasi sevdası. Misket bombalarıyla 2001'de Irak'ın üzerine demokrasi yağdırdı. O Basralı Ömer'in şiirini ben Türkiye'ye yaydım. Bir meslektaşım yollamıştı, Arap meslektaşım. Bozuk Türkçeyle onu düzenlemiştik. Yani ne diyordu o? Ey diyordu Amerika, General Franks haberin yoktur diye yazıyorum bu mektubu. O demokrasi bizim eve de isabet etti. Bir gün sonra anladım ayaklarımın koptuğunu diye uzayan müthiş bir şeydi o. Şimdi bütün bunlar buradayken bir de diyor ki artık giderek çatışmamız şu noktada, çatışan çelişkileri. ABD, YPG, PYD, Suriye'nin demokratik güçleriyle olan ilişkisi. Bu bizim uzlaşmaz çelişkimiz, çatışma çelişkisi diyor. Yani daha ne desin?
Peki bu Rand Corporation'ın bu raporunu biz Amerikan politikasının ana dinamiği olarak alıp elimizde sallayabilir miyiz?
Sallayabilirsiniz. Hele Biden'da daha da, Trump'ta da benzer bir şey vardı da. Yani Pompeo tek başına bile yetiyordu Türk düşmanlığında. Ama şimdi bu daha kurumsal hale gelecek. Bu kurumların raporları çok önemsenecek.
Peki hocam
Son olarak şunu da söyleyeyim.
bir son cümleniz olsun.
Dört tane de geleceğe ilişkin ışık tutuyor rapor. Diyor ki Türkiye ile Amerikan ilişkisi de Türkiye'nin şu dört konumu dikkate değer. Bunun üçünü yaparsa Türk-Amerikan ilişkilerinden sorun da bitmez.
Neymiş yapalım hemen de düzelelim.
Bir, zor müttefik olmaya devam ederse. Zor müttefik.
Bunları yaparsa ne olurmuş?
Zor müttefik olursa Amerika ile ilişkiler düzelmezmiş.
Ha, düzelmeyecekmiş.
Yeniden stratejik dengeleyici rolü var bir de diyor. Böyle hem NATO'da oluyor hem Amerika ile oluyor, bir de böyle Rusya ile Çin'le de ilişki kuruyor falan.
Bunu sürdürürse olmaz.
Bunu da sürdürürse gene olmaz. Tamam mı? Bana bağımlı olacak.
Avrasya gücü diye bir şey var diyor. Yani o zaman NATO'dan da kovulması lazım diyor. Gidip orada iyice böyle kurumsal bir güce dönüşürse. Ama bir şey yaparsa olur diyor. Söyleyeyim mi onu? Yeniden dirilen demokrasi diyor. Açayım da onu. Bir muhalefet lideri veya koalisyon 2023 yılından sonra Erdoğan'ı yenmeyi, 2017 referandumu ile onaylanan anayasal değişiklikleri geri almayı
Biden'ın söylediği şey bu.
ve daha batı odaklı bir dış ve güvenlik politikasına ulaşmayı başarırsalar Türk-Amerikan ilişkileri düzelir.
Ama hocam şimdi
Cumhurbaşkanımızın 5. kol faaliyetleri dediği bu ya.
tamam anladım, güzel.
Yani şey, yani şunu söylüyor.
Ama bu muhalefeti kriminalize etmez mi?
Tam da odur. Yani tam anlamıyla odur.
Şimdi biz
Yani
Yani şimdi bir dakika.
muhalefetimizden ne bekliyoruz?
Bir dakika, bir dakika.
bu tümüyle, yani bakın bir
Ben muhalefetim, iktidara gelmek istiyorum.
Tamam.
O zaman sen beni o raporda yazan o cümle nedeniyle töhmet altında bırakıyorsun.
Ben sabaha kadar uyumam. Şimdi ben söyleyeyim mi?
Aynısını yapıyorsa,
Lütfen, lütfen daha sonra konuşmamdan alın.
bu tümüyle muhalefetin sadece yani bu tümüyle muhalefete yönelik bir şey.
Daha sonra konuşmamdan alın. Bir dakika Ali Fırat. Bir dakika. Şunu söyleyeyim. Bak ben bir muhalefet unsuru olsam sabaha kadar uyumam bunu duyunca.
Başka bir şey değil.
Sabaha zor ederim. Ne yaparım biliyor musunuz?
Ne yapacağım?
Bir dakika derim. Öyle raporlar, maporlar hazırlıyorsunuz. Biden sen adayken bir şeyler söyledin. Ha, hiç kusura bakmayın. Türkiye'nin bu 4 tane alanı, 4 alanı benim iktidarımda bugünkü mücadele yetmez. Bunu 1005 katına çıkartırım. FETÖ mücadelesi ne demekmiş? Daha fazlasını yaparım.
Ya bu töhmet...
PKK, PYD mesela bu neye rağmen olmuyor? Bak bir dakika. Şimdi Türkiye dendi ya böyle bir bağımlılık falan. Yani olmadığını ben olgular üzerinden yürüyorum. Olursa eleştireceğiz. Şu ara iyi gidiyoruz. Bu ara iyi gidiyoruz.
Peki tamam bir dakika, şu mevzuyu kaçırmayalım. Diyor ki yani eğer kendini töhmet altında ve kriminalize ediliyor gibi hissediyorsan diyor, çık de ki ben de bu raporda yazanlara bilmem şey.
Onun tabii. Ya bir dakika ya. Bana güvenme.
Ben bütün...
Ya bir hey de sen çek ya. Hani eleştiriyorlar ya. Bir hey Amerika de ya. Yüreğimi yağ erisin ya.
Ana muhalefet partisi ya da başka bir parti yani şu raporu tenezzül edip bunun üzerinden bir siyaset kurarsa ben onun iktidarından şüphe ederim. Yani şu raporlara, bu raporlara tenezzül edip cevap verirse ben onu, ama ben olgulara bakarım. Şu olgulara bakarım. Bu ülkenin şu anki Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, AK Parti Genel Başkanı ama Başbakan değilken Amerika'da kimle masaya oturdu? Soros'la oturdu mu? Oturdu. Graham Fuller, bizim asıl Amerika için en kötü şeyimiz nedir biliyor musunuz? Biz insanlığın en büyük devrimlerinden birini yaptık, Cumhuriyet devrimi. O Graham Fuller'ler bütün hayatlarını Cumhuriyeti, Kemalist devrimi ortadan kaldırmak için harcadılar. Ve o yüzden siyasal İslam'ın önünü açtılar.
Bugün ne
Şimdi yalnız
Şimdi hoca ne diyor, o ne cevap veriyor.
yaşıyorsak, bugün ne yaşıyorsak
ben Ahmet Bey.
Benim oğlum bina oku.
o bütün o cumhuriyetçi, bütün
Ha?
Sen ne
o kamucu,
Evet,
diyorsun, nereden geliyor?
halkçı siyasetin ya da insanların, kadroların yok edilmesiyle ilgili bütün adamlar bütün mesaisini bunu harcadı.
evet.
Şimdi o Grand Fuller'ler bunu bırakacaklar.
Şimdi Ahmet Bey,
Diyecekler ki efendim falanca iktidara gelsin.
tarihte yaşamıyoruz. Ahmet Bey, tarihte yaşamıyoruz.
Bir kere kendi halkımıza haksızlık etmeyelim.
Bir dinleyelim.
Sadece bir cümle.
Tarihte mevzilenmiyoruz.
Kendi halkımıza, kendi halkımızın aklına,
Tarihte saflaşmıyoruz.
Bir dakika.
kendi halkımızın
Ali Haydar Bey,
Ya bir dakika ya.
iradesine haksızlık etmeyelim.
siz devam edeceksiniz.
Dağıtmayın konuyu ya.
Monolog olmasın, diyalog kuralım.
Evet.
Buyurun. Bir cümleyle söyleyin.
Tarihte yaşamıyoruz. Tarihte kavga etmiyoruz. Tarihte mevzi tutmuyoruz. Tarihte saflaşmıyoruz. Bugüne bakıyorum, bugüne. Bugün neredesiniz?
O kadar.
Tamam mı? Ben şimdi neye rağmen bu mücadele sürüyor? Ya 15 Temmuz olmuş. Bir yandan FETÖ temizliği olanca hızıyla sürüyor. Gelmiş IŞİD, arkasındaki emperyalizm, PKK aynı tahterevallinin içindeler. Dayatıyor, gelip Gaziantep'te bombalar patlatıyor. Fırat Kalkanı operasyonu gerçekleşiyor. Tarihe not düşelim. Hiçbir devletin hepsi IŞİD'i bahane ederek Suriye'ye geldi. Kılını kıpırdatmadı kimse IŞİD'e karşı. Ve bunu tek başına Türkiye yaptı. 3000 teröristini etkisiz hale getirdi. Ona rağmen MİT kumpası diye bir yalan uyduruldu.
Ali Haydar Bey'e ne diyorsunuz?
Şimdi bu yapılırken ardından Zeytin Dalı operasyonu.
Anlamadım.
Şuna rağmen kararlılık devam etti. Afrin'e girmeyin. PYD bize mi saldıracak? S-400'e ne gerek var? Bize kim saldıracak? Libya'da ne işiniz var? Kanıtı da bir anlaşma yapmışsınız. Onu korumak için bir güvenlik anlaşmasına ihtiyaç var.
Peki bir dakika.
Buna oy verdiniz. Kontrollü darbe. Bütün bunlara rağmen benim 4 alanımın bunlar karineleridir.
Kim dedi bunları?
Kemal Bey.
Güven uymuyor. Güven duyamıyorum o zaman.
Peki bir kısa ara verelim.
Bu.
Kime güvenmiyorsunuz?
Bunları söyleyenlere.
Kim söyledi?
Kemal Bey ve arkadaşlar.
Ya işte söylüyorum herkese.
Hayır, bir de sanki bütün bunlar muhalefet iktidardaymış da bütün bunları yaşamışız.
Gözü önünde oluyor bunlar.
Yani bütün bu müsebipleri, bütün bu olumsuzlukları sanki muhalefet iktidardayken yaşamışız.
Bunu bir tartışalım mı? Bir dakika. Ali Haydar Bey, bir dakika, bir dakika. Bu iş niye muhalefetin işin geldi dayandı oraya, ben de anlamadım.
Enteresan, çok enteresan.